Merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sanırım bu bir ahlat ağacı. Bayağı kurumuş. Üstünde de bakın değerli dostlar ne kadar çok ökse otu var. Beyaz beyaz meyveleri var ökse otunun değerli dostlar. Sakın o meyveleri yemeyiniz, tüketmeyiniz çünkü zehirlenirsiniz. Sadece yapraklarını çay olarak tüketebilirsiniz. Bağışıklığı güçlendirir. Kanser hücrelerini küçültmeye yardımcı olur. Ökse otu birçok faydası var. Netten girip ayrıntılarını öğrenebilirsiniz değerli dostlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ökse otu bizlere şifa olsun diye Allah tarafından yaratılmış. Bizlere hizmetkar olarak kendine ağaçlarda yer bulmuş bir ot türüdür. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.